Herkese merhabalar. Bugün değişik, yani değişik dediğim her hafta sonu 3 video çekmeye çalışıyorum. Yani Temmuz sonu olduğu için bir Temmuz favorileri çekeceğim. Onun dışında 2 tane video fikrim var. Onları çekeceğim. Genelde starter kit, yani başlangıç kiti seti olarak yapılan bir video bu. Drugstore ve daha pahalı olan high-end ürünler için ayrı ayrı yapacağım. İlk önce drugstore olanı yapacağım. Diyelim ki hiç makyaj malzemeniz yok. Elinizde belki bir iki parça bir rimeliniz var. Yok. Yeni başlıyorsunuz. Makyaja yeni merak saldınız ve uygun fiyatlı ürünlerden bir makyaj çantası oluşturmak istiyorsunuz kendinize. Neler alayım derseniz benim daha çok yağlı ciltte yönelik cilt ürünlerim ama bir iki alternatif de söyleyebilirim aklımda olanları. Onun dışında fardı bilmem neydi. Zaten çoğumuzun bildiği ürünler, yani çok enteresan hayatın anlamı değil bunlar. Ya da size çok böyle ne bileyim bir şeyin çözümünü sunmuyorum ama benim ilk hiçbir şeyim olmasa gidip ilk almak isteyeceğim ürünler olarak başlayabiliriz. Şöyle de bir uyduruk kağıda yazdım. Atlamadan sırayı oradan gitmek istemekteyim. Efendim ruj olarak bunu normalde yapanlar hani böyle bir örnek falan <laughs> vermişler. Ben kararsız bir insan olduğum için seçemedim, karar veremedim. Genellikle seçenekli yapmak istedim. Çünkü hiçbir şeyinizin olmadığını düşünün. Bir doğal tonlarda bir ruj istersiniz. Yani hepsini istersiniz de hani günü, haftayı, mesela gece çıkıyorsunuz onu da kurtarsın. Bir kırmızımsı, bir şeftalimsi, bir de daha doğal tonlarda ruj seçtim. Bu tabii seçimler değişebilir. Ama ben marka olarak rujda ve ucuz kategoride yani drugstore'da, Gratis'te, Watsons'da, o cins yerlerde bulabileceğiniz ürünlerden, ki bunları sadece Watsons'da bulabiliyorsunuz. Çünkü Rimmel London'ın Kate rujları. Bu arada bana biraz karanlık geliyor ama bu inşallah ışık ve kamera işini inşallah yakın zamanda halletmeyi umuyorum. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Kate'in rujlarını seçtim. Bir tanesi kırmızı. Herkes bordo çok sevdiğim için 107'yi seçeceğimi tahmin eder. Ama bu 111. Göremeyeceksiniz tabii ki, niye gösteriyorum. Yine koyu bir kırmızı. Şu ışığı açsam mı acaba? Bir saniye bakalım ışığı açınca nasıl olacak. Yer değiştirdik. Sanırım böyle daha iyi olacak şu anda. Yani şu gölgelenmeleri <laughs> görüyorsunuz şuralarda. Onlar ne yazık ki benim lambalarımla ilgili. Böyle döndüğüm zaman da onlar belli oluyor. Çünkü lambalarımın üstünde böyle metalden teller gibi bir şeyler var. O yüzden böyle gözüküyor.
Neyse, idare edelim. İdare edelim. Kırmızı rujum nerede benim? Kate'in bu mat serisinden olan. Bu arada ojem de Kate'in ojesi. Watsons'ın yollamış olduğu, numarasını ve adını unutmazsam aşağı yazarım. Soranlar için 111 numaralı ruju. Uhu, çok güzel. Şöyle deli bir kırmızı. Nude olarak seçtiğim renk çok açık bir nude değil. Daha böyle kahveye daha, yani kahve değil de böyle daha, siz anladınız. Bu arada dudağımda da ruj yok. Sürecektim, unutmuşum. Ona da benim yine en sevdiğim rujlardan biri olan bu 16 numara. Bu 19'u söyledim mi bilmiyorum. Doğal tonlarda olan 19. Şeftali olan da şöyle 16 ki kendisini şu anda sürmek istiyorum. Unutkan bir insan olduğum için. Bu arada dudaklarım yaz günü niye bu kadar, kışın bu kadar kurumuyor? Şu anda dudaklarım çok kuru. Böyle de bir rengi var. Seviyorum bu rujları. Bence drugstore'dan alınabilecek en güzel rujlar diyebilirim. Sonra dudak kalemi, çok severek kullandığım Essence'in dudak kalemleri var. Ondan da iki renk işinizi görecektir. Bir tane nude tonlarda alabilirsiniz. Nude olanını ben almamıştım ama bunu da mesela bu renkle çok güzel olduğu için hemen göstereyim. Bu bir satin mauve. Mauve'un tam Türkçesini bilmiyorum. Gül kurusu gibi bir renk. Şöyle göstereyim. Bununla çok güzel oluyor. Bu da kırmızı olanı. 06 satin mauve. Kırmızı olanı da Femme Fatale. Evet, Femme Fatale 10 numara. Çok güzel bir bordosu da var bu arada. Gördüğünüz gibi çok güzel uyum sağlıyorlar. İki tane böyle bir dudak kalemi işinizi görecektir. Şeftali içinde alınabilir. Yani 3 rujum var, 3 tane olsun diye. Gloss çok zor benim için çünkü ben çok çok gloss'a gloss zaten söyleyemiyorum bile. Gloss'a çok bayılan bir insan değilim. Çok fazla kullanmıyorum. Yani elimde sevdiğim, kullandığım var. Baktım. Uygun markalardan bir tek elimde Essence'im var. Şeyler var, onları katmadım. Hani İlk çantanız için alsanız da olur, almasanız da olur. Rimmel'in likit rujları çok güzeller. Bir tane alınabilir, neden olmasın ama hani rujun üstüne bir gloss değil. Onun için onları katmadım. Dediğim gibi elimde bir tane Essence'in var. Ama onlar da hani çok güzel, illa mutlaka çantanıza bunu alın diyemeyeceğim için ay ne kadar da uzun konuştum. Onu eklemedim. Bu arada bu tişörtü de yeni giydim. Kulakçıklarını kesmemişim. Çok komik gözüküyorlar. <laughs> Arada çıkabilirler. Fondöten. Gelelim fondötene. Yine iki tane seçtim çünkü kararsız kaldım. Esasında bir tane seçecek olsaydım ki onu şu anda göstermeyeceğim. Bourjois'ın Healthy Mix'ini seçerdim. Bayılıyorum. Hem çok çok kuru olmayan ciltlere hem her cilde bence uyabilecek bir fondöten. Fakat formülünü değiştirmişler. Yenisini çıkarmışlar. Ben de eskisinden var hala. Yenisini bu aynı mı bilmediğim için onu koymak istemedim. Yoksa onu tek olarak söyleyebilirdim. Bu arada seçtiğim bu ürünlerin hepsi Türkiye'de şu anda bulabileceğiniz ürünler. Bunların içine limited edition olan ve şu anda satılmayan ya da mesela Amerika'nın drugstore'u olan Revlon gibi bir ürünü katmak istemedim. Onun için hepsi burada bulunan ürünler olarak seçtim. İki tane fondöten seçtim. Biri Max Factor'ın Facefinity All Day Flawless, üçü bir arada olan ki bayağı da bir kullanmışım şuraya kadar. Diğeri de bu, yani bilmiyorum yağlı ciltlere özel mi, yani yağlı ciltlere uygun mu, öyle bir bilgisi yok üstünde ama benim çok hoşuma giden, çok severek kullandığım bir. Bu da normal ve kuruya belki daha iyi olabilecek ki bunu da severek kullanıyorum. Match Perfection aşırı böyle bir disko topu gibi bir parlama yapmıyor bende. İkisi birbirinden çok farklı fondötenler ama ikisini de severek kullanıyorum. Drugstore'dan önereceğim fondötenler bunlardır. Pudraya geçecek olursak ki bu kullanılmamış kapalı paket benim yedeğim. Şu anda başka ürünler kullandığım için bunu açmıyorum. Rimmel'in herkesin bildiği Stay Matte. Çok uygun bir fiyatı var. Her zaman söylediğimiz gibi tek kötü yanı şu kapağı. Maybelline'i de çok seven var. Ben nedense ondan da var elimde ama onu çok sevmedim. Bunu daha çok sevdim. Bilmiyorum. Birbirine çok benzeyen ürünler ama ganımız kaynamadı kendisiyle. Belki benim aldığım çok beklemiş bir üründü. Bilmiyorum. Biraz benimki taşlaşmış gibi. Belki çok beklemiş bir üründü. Onun için kendisiyle iyi anlaşamıyoruz. Allığa gelince çok uygun fiyatlı 9.90 fiyatı var. İki tane allık. Biri daha turuncumsu bir renk. Ki paketi açtığınızda aslında o kadar Yani turuncu diyemem buna. Gayet doğal duruyor yanaklarda da. Bu 15 numarası. Hem çok sevimliler, hem incecikler, çantada taşınabilir, hem çok uygun fiyatlı. Bu da çok şeker bir pembe. Belli olacak mı bilmiyorum. Niye böyle yapıyorsam. Yanaklarımda bu var, pembiş olan. Böyle korkutucu bir pembe gibi gözüküyor ama bence çok güzel duruyor. Ki pembesini daha çok kullanmışım. Çok uygun fiyatlılar. Bunları tavsiye ediyorum. İlk alacağım bunlar olur şu anda. Ha, şeyler de var. Balm'ın allıkları da var. Hele Insta'nlere deli oluyorum almak için ama elimde yok şu anda. Ama Balm'ın allığına biraz sonra geleceğim. Neden burada olmadığına. Aydınlatıcı olarak bu Flormar'ın bir farı. Mat terakota farı olarak geçiyor sanırım. Kocaman 4 gramlık bir ürün. Bu M108 numarası. Şöyle göstereyim. Çok doğal, çok güzel duruyor. Far olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle görürseniz çok hafif bir ışıltı veriyor. Eğer çok böyle belli olsun istiyorsanız bu daha doğal duran. Onun için de bir örneğim biraz sonra olacak. Bunu da alıp hem far olarak, göz için aydınlatıcı olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sevdiğim bir ürün. Onun dışında bakalım, gerisi hepsi göz. Ha, yüz bazı bir L'Oreal'in var yani Türkiye'deki ucuz markalarda. Başka var mı yüz bazı? Bilmiyorum. L'Oreal'inkini ben tester, yani elimde denedim. Çok hoşuma gitmedi. Onun için satın almadım. Bir tek Time Balm, Balm'ınkini kullandım. Bence güzel bir primer. Tekrar almadım başka ürünler denemek için ama alabilirim. Ben de sivilce falan bir şey yapmadı. Hep bana sorulan bir soru. Sevmeyeni de var. Ben seviyorum. Göz için de tek tavsiye edebileceğim Put a Lid On. Yine Balm'ın göz bazı çok başarılı bir ürün. Budur. Ondan sonra yine göz makyajından evvel kapatıcıyı unuttum. Tabii ki unutacaktım. Yine ucuz markalarda kapatıcı, elimde olmayan bitirdiğim ürün. Match Perfection serisinin, şu serinin yine mavi kapaklı, yine ucu fırçalı bir kapatıcısı var. 14 lira olması lazım. En son baktığımda öyleydi. Uygun fiyatlı. Onu tavsiye ederim. Severek kullandım. Bir de yine onunla aynı kategoride olan Dream Lumi Touch. Bundan bitirdim. Bu yedeğim, henüz açmadım. Fakat bunlar ikisi de içinde aydınlatıcı olan ürünler. Yani bunlar gözaltı için uygun. Bunlarla sivilce kapattığınız zaman sivilcelerin üstünde bir aydınlık yaratmış oluyorsunuz. Ve yani aydınlık görüntüyü niye yaratıyoruz? O bölgeye daha çok ilgi çekmek için. Sivilcenin üstünde de pek isteyeceğimiz şeyler değil.
Kapatıcılığı da bunun çok yüksek değil mesela. Bunlar adı kapatıcı olarak geçse de bence aydınlatıcı ürünler. Özellikle Dream Lumi Touch. Yani tabii hafif bir kapatıcılığı var. Kapatıcılığı hiç yok, sıfır değil ama bence bunlar aydınlatıcı kalemler. Şu bölgeye, burnun üstüne. Çünkü içinde ışıltı ve sim yok. Göz altını aydınlatmak için muhteşem ürünler. Çok severek kullanıyorum. Onun dışında sivilce kapatmak için yerli piyasada bulduğum bir şey yok. Bulamadıklarımı geçiyorum yani illa olsun diye. Hemen maskara örneği göstereyim. Maskara çok göreceli bir konu. Bir beğendiğimizi bir daha beğenmeyebiliyoruz. Yani ilk başta aa çok güzel dediğimizi kuruyunca sevemiyoruz. Herkesin ne bileyim çok, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Muhteşem, ah hayatımın maskarasıdır dediğim bir maskara bulamadım ki benim kirpiklerim çok problemli değil. Uzunca ve yani orta uzunlukta, öyle ne kısa ne şey. Yani sürdüğüm aşağı yukarı bütün maskaralardan memnun kalabilecek yapıda. Ama şu sıralar kullandığım şöyle enteresan bir fırçası olan L'Oreal'in False Lash Wings Butterfly Effect olan, bundan memnunum. Şu sıralar bunu kullanıyorum. Maybelline'in daha da uygun fiyatlı olduğu için Maybelline'in neydi? False Lash olanlarını da tavsiye ederim. Onları da deneyebilirsiniz. Farları sona bırakayım. Başka bir şey kaldı mı? Kalem ve eyeliner. Göz içine kalem çekmek için tek geçtiğim, hatta gördüğünüz gibi bitmek üzere olan Avon Super Shock. 13 lira 10 lira arası değişiyor sanırım fiyatı. Şöyle göstereyim. Deli siyah. Göz içinde de gayet kalıcı. Çok severek kullanıyorum. Bu şu anda paketli olduğu için gösteremiyorum. Bu da yedeklerimden çünkü. Essence'in Super Fine Eyeliner, likit eyeliner'ı. Bu keçe uçlu olanlardan gerçekten çok incecik ve güzel bir ucu var. Çok rahat sürülüyor. Bir kötü yanı var ki ben buna es geçiyorum. Ama bu durumdan hoşlanmayanlar başka bir eyeliner seçebilir. Çok uygun fiyatlı bir kere, 8-9 lira gibi bir fiyatı var. İncecik çekebiliyorsunuz. Ben en rahat, en ince bununla çekiyorum. Elim çok alıştı buna. En kötü yanı çıkmıyor. Akmıyor, kokmuyor ama gözden de çıkmıyor. Cleansing oil ile bile çok zor çıkıyor. Ama seviyorum ben kendisini, ne yapayım? Far. Ben krem far hastasıyım. Krem farın özellikle bu kalıcı olanların şöyle bir faydası var. Ama bunların da uzun sürede Crease bölgesinde çizgilenme durumu oluyor. Fakat ben bunları kullandığımda da mutlaka altına bir primer kullanıyorum. Tek başına far olarak da kullanabilirsiniz. Makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. Kullandığınız renklerin altında. Bence her makyaj çantasında iki tane olması gerek. Biri mat bir renk, biri de ışıltılı bir renk. Tek başına bile kullanabilirsiniz. Maybelline Color Tattoo'ların ki bayağıca kullanılmış. On and Bronze'du galiba. Evet, On and Bronze. Bir de benim yine çok sevdiğim Permanent Taupe. Bu da mat bir renk. Şöyle göreceksiniz. Bunları parmaklamıyorum artık. Herkes biliyor renklerini. Bunlar muhakkak olmalı diye düşünüyorum. İki tane de palet seçtim. Far olarak. Hiç farınızın olmadığını düşünün. Şu ürünü alırsanız hayatınız kurtulur. Hiçbir şeyiniz olmadığı için biraz evvel de söylemiştim. Bu ürünün şöyle bir avantajı var. Bu arada Balm'ın bütün farları bence çok iyi kaliteli. Bunun içindeki renkleri ben kullanmam. Daha doğal renkler istiyorum, sırf doğal olsun derseniz Nude To Do da alabilirsiniz. Ama bu bence daha avantajlı. Çünkü hem içinde doğal renkler var, hem mat var, hem ışıltılı var. Çok seçenekli şeyler var. Bence uygundur. Bunun dediğim gibi şöyle bir avantajı var. İçinde Frat Boy ve Mary Lou aydınlatıcının minik boyları da geliyor. Ben bunlar içinde olduğu için kendiminkileri bir blok satışında sattım. Çünkü bunları ne zaman bitireceğim de onlara geçeceğim. Ziyan olmasın diye. Yoksa ikisini de çok seviyorum. Ekstradan içinden iki tane de ruj çıkıyor. Hiçbir şeyiniz yoksa bu paleti ya da ilk defa makyaja merak sardıysanız bu paleti kesin alın. Bu arada bu gösterdiğim bütün ürünleri indirim takip ederek alırsanız çok daha ucuza alırsınız tabii ki. Ve gratislerde, Watsons'larda sürekli oluyor. Yine aynı amaca yönelik kocaman bir palet. Böyle içinde her şey olan paletleri seviyorum. Bu henüz denediğim bir palet değil. Onun için kalitesi hakkında bir yorum yapamam ama 35 liralık uygun bir fiyatı var. Ben başka bir alışverişte hediye olarak aldım. Avantajı şudur. Dedim ya sivilce için bir kapatıcı hani aklıma gelmedi diye. Bunun içinde iki tane kapatıcı var mesela. Bir tane pudrası var. iki tane allığı var ve bir sürü farı var. Kalitesi hakkında dediğim gibi bunun yorum yapamayacağım. Ama yine far konusuna dönecek olursak Flormar'ın hani şu beşli uzunları var ya, ki ben onları depot etmiştim bir paletimin içinde. Hemen onları da göstereyim. Aha da burada biraz renkleri karışmış <laughs> olabilir ama burada 3 tane palet var. En üst sırasındaki yeşilli olanı sanırım doğrudur. Altındaki daha doğal tonları olanı ve en alttaki de pembeli olanı.
07 ile 08 olması lazım şu doğal tonlar ve pembeli olan, herkes biliyordur artık. Bu ikisini kesinlikle tavsiye ederim. Hiçbir farınız yoksa bunları alın derim. Daha uygun fiyatlı. Ben aldığımda 14 liraydı en son. Sanırım biraz zam gelmiş, 17 falan olmuş ama alınabilecek farlar arasında Flormar'ın beşli paletleri diyorum. Bu kadar herhalde. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onda da bunun high end, yani daha pahalı, daha ne denir, marka ürünlerle yapılmış videosu olacak. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.